Liberalizm genel olarak serbest piyasa ekonomisi, bireysel özgürlük ve demokratik değerlere odaklanan bir ideolojidir. İklim değişikliğiyle mücadele, liberal değerlerle çatışan bir konu gibi görünse de liberalizm aslında çevresel konulara duyarlı olmayı teşvik eder. Çünkü serbest piyasa ekonomisinin temel prensipleri arasında rekabet ve yenilik bulunur. Bu, çevre dostu teknolojilerin geliştirilmesine ve sürdürülebilir çözümlere olanak tanır. Ayrıca ekonominin temelini oluşturan ham maddeler iklim değişikliğinden direkt olarak etkilendiği için serbest piyasa ekonomileri bu etkilenmeyi minimuma indirmek için çalışmayı hedefler. İklim değişikliğinin etkileri arttıkça serbest piyasanın etki alanı ve maddi hacmi azalmaktadır. Sonuç olarak liberalizm iklim değişikliğini dışlamaz, aksine sürdürülebilir ve inovatif çözümleri teşvik eder.